MasterChef'in merakla beklenen fragmanı yayınlandı. İlk finalistin belirleneceği yeni bölüm Perşembe akşamı ekranlara gelecek. Yarışmacıların bundan sonraki tek hedefi kupayı alabilmek. Yarışmacılar duygularını şu şekilde dile getirdi. Eda, elimden gelenin en iyisini yapmak istiyorum, rekorumu kırmak istiyorum derken Semih ise bugün yarışmaya gelmiyorum, en güzel yemeği yapmaya geldim. Onur, ben buraya ilk geldiğim gün amacım finale kalmaktı ve yine aynı şeyi söylüyorum, finale ben kalacağım. Kerem, farklı bir şekilde geldim yarışmaya. İlk katıldığım heyecanım ve isteğimle geldim. Moral depolayan yarışmacılar oldukça heyecanlı, şampiyon olabilmek için istekli. Şefler yarışmacılardan et restorantı menüsü yapmalarını isteyecek. Yine yarışmacılar 3 etaplı yarışacaklar ve şampiyon olmak için ellerinden gelen tüm mücadeleyi sergileyecekler. Fakat tadım aşaması ardından puanlama sırasında Mehmet Şef, ben bugüne kadar MasterChef tarihinde hiç böyle bir puan vermedim diyerek bir tane yarışmacıya 2 puan verecek. O yarışmacı Eda. Günün ilk finalisti ise en yüksek puanı alarak Onur olacak.